Ses deneme. Tamam, ses var. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Az önce Elden Ring'in, yani From Software'ın, yani Dark Souls serisini, yani Dark Souls 1, 2, 3, Bloodborne, Sekiro'yu yapan firmanın en son çıkacak oyununu çok uzun zaman önce de uzun zaman, bir yıl önceden beridir bekliyoruz. Adam akıllı bir şey paylaşmamışlardı bizim için. Yani bir tane trailer gibi bir şey vardı onun dışında. Şimdi çok güzel oyun içinden oynanış videosu paylaştılar. Yani çok fazla detayları bilmiyoruz. İzlediğim video üzerinden açıklama ve düşüncelerimi paylaşacağım. Ya neyse devam. Başlayalım. Ben zaten çok hype'landım. Zaten hype'lıydım. Nasıl 6 ay nasıl geçecek? Bu arada 21 Ocak'ta çıkacakmış, önceden söyleyeyim. Videoda arada bir kaybolursam, durdurursam bir kusura bakmayın arkadaşlar. Benim kedim ameliyat oldu. <laughs> Onu gözetmem gerekiyor arada. Dikişlerini koparmaması için. Neyse başlayalım. Hemen şuradan izlemiştim zaten. Bir de From Software paylaştı. Hemen hemen hemen. Evet, önce bir izleyelim, sonra üzerine yorum yapalım.
The Tarnished will soon return, guided by grace once lost. The Golden Order is broken to its core.
Foul Tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition. Someone must extinguish thy flame.
They will fight, and they will die in an unending curse.
For how else is a champion or a lord to be born?
Well, a lowly tarnished, playing as a lord, I command thee, kneel!
Brandish the Elden Ring for all of us.
Gerçekten çok güzel. Gerçi her izlediğimde daha fazla hype'lanıyorum. Kısım kısım gidelim. Ben gördüklerimi sizinle paylaşmaya çalışayım. Burası oyunun başlangıç kısımları falan olabilir. Çok ya bir dakika, çok salladım ha. Bunu söylememiş gibi davranalım. At var sahnede. Ya bu Firekeeper veya onun gibi önemli bir rolü olan birisiymiş gibi geldi bana bu kadın arkadaş.
The Tarnished will soon return,
Sanırım biz yerde yatarken atıyla gelip bizi buluyor.
guided by grace.
Ya da eşeğiyle. Neyse artık, boynuzu var çünkü. Bu görselde çok geniş bir harita olduğunu görebiliyoruz zaten. Bu haritaların tümüne erişilebilecek mi? Ya da bu harita çok küçük bir kısmı mı yoksa büyük bir kısmı mı? Neresi? Gerçekten bilemiyorum.
Guided by grace
Şey söylemek istiyorum. İzlediğimiz boyunca grafikler yeni nesil bir oyunmuş gibi durmuyor. Evet. Daha çok eski nesilmiş gibi duruyor. Kimin umurunda? Grafikleri iyi olsaydı çok iyi olurdu ama yani şu sevdiğimiz tüm özellikleri, hatta seveceğimiz yeni özelliklerle de geliyor oyun bence.
once lost.
Ya haritalara bak ya.
The order is broken to its core.
Bu oyuncu, bakın atı çağırma konusu çok güzel. Atı sanki bir spell, bir büyü gibi çağırıyor. Yani kullan tuşuna bastığımız zaman havaya zıplıyor ve at altımızda beliriyormuş gibi. Ya bu çok güzel. Oyunlarda biliyorsunuz, şu oyunlarda atı çağırırsınız 2 saat gelemez, oradan bakarsınız buraya bakarsınız, sıkıntı olur. Bu o hantallığı inanılmaz giderecek ve çok güzel bir hız, bir akış, yani bir Çok güzel düşünülmüş bir özellik. Gerçekten hani atın böyle çağırmak, böyle kullanmak çok güzel olmuş. Çok havalı da duruyor, etik duruyor yani. Atımız çok çevik. Bayağı yüksek zıplıyor. Şu açık dünya, dilediğince dolaş gibi. Bu kısmı önceden yayınlanan şeylerde görmüştük. Çok düşük pikselliydi ama şu atla savaş kısmı yoktu. Bu da çok akıcı duruyor. Demek ki at üzerinde düşmanlar da olacak.
Foul tarnished.
Böyle oyun çok fazla Dark Souls duruyor. Çok fazla. Ki bu kesinlikle kötü bir özellik değil ve Dark Souls'un kötü yanlarını almadıklarını düşünüyorum. İyi yanlarını aldıklarını, kötü yanlarını bıraktıklarını düşünüyorum.
In search of the
Şu savaş hele, ya şu savaş Dark Souls 3'ten çok daha iyi görünüyor.
Elden Ring.
Sol elde meşale, sağ elde kılıç klasiktir. Oyuna ilk başladığım vakit ben de bu şekilde <laughs> oynuyordum. Ama bakın burada kılıçla savunuyor. Ya burada bunu çok vurgulamışlar. Videonun birkaç kısmında da görünüyor. Kılıçla savunmak bilirsiniz Dark Souls 3'te o kadar etki şey değildir. Kullanışlı değildir. Çok fazla enerjinizi yer. Burada öyle görünmüyor gibi. Ya öyle olacak ya hani biraz nasıl diyeyim sinem hani bir trailer, bir video paylaştık hani bu güzel gözüksün diye. Ya da gene kendine özel avantajları veya kendi dezavantajları olacak. Ama şu hareket savunduktan sonra counter atak eklemiş olabilirler. Bana öyle geliyor. Yani spell mi yetenek mi artık doğru zamanlamayla yapılan vuruş. Savunduktan hemen sonra karakter arkasını dönüp üzerine bakın şu sarı nokta çıktı. Sarı nokta ne oluyor? Sekiro ve Bloodborne'dan hatırlarsak kritik vurulabilir duruma geldi. Yani öldürücü bir, yani çok rakibi açık bırakıcı bir güçte vuruş yaptığımızı gösteriyordu. Ki burada da vurduk da o sarı noktadan sonra klasik Dark Souls 3 kritik atağını yapıyor ön taraftan uygulanan.
Emboldened
Kılıcı sokuyor ve çıkarıyor, o arada rakip ileri gidiyor.
by the flame of ambition. Someone must extinguish thy flame.
Bosslar çok harika görünüyor. Bakın bu klasik Dark Souls 3 savunma mekanizması zaten. Ama şu kısım çok da, yani burası dümdüz Dark Souls gibi duruyor.
Ama kesinlikle çok sevdim. Çok bayıldım yani. Zaten çok seviyordum. Şu spell, bakın şu spell üzerinde konuşmak istiyorum. Bu spell Dark Souls 3'te de var gibi. Yani buna benzer speller ama şu görselin ve animasyonun kalitesi daha üst, çok üst seviyede yani Dark Souls 3'e göre. Dark Souls 3'te büyüler çok daha böyle ışıltısız, şeysiz, gösterişten uzak kalıyorlardı. Burada çok heybetli duruyor. Böyle çok ışıltılı duruyor. Merak ettiğim Dark Souls 3'te büyüleri kullanırken şey yapamıyoruz. Kötü bir özellik bu. Mesela büyüyü kullandım. Kılıcı kaldırdım. Ne yapıyor? İndiriyor. Direkt yani büyünün özelliği bu. Ama Dark Souls 3'te iki spell var. Biri Lightning Bow. Hani yıldırım atan yay, yıldırımdan olan yay ve yıldırımdan olan ok. Basılı tuttuğunuz süre boyunca elinizde tutar hazır bir şekilde. Bıraktım. Heyecandan kulaklığa vurdum, pardon. Biraz fazla hızlı konuşuyorum farkındayım ama çok heyecan yaptım. Tamam, her şey yolunda. Umarım bu tuttuğumuz süre boyunca yani kılıcı, spell'i havada durmaya devam eder. Bıraktığımızda indirir. Değilse bile o kadar önemli değil. Dark Souls'u ama olsa güzel olur. Yani kullanış ekstra şey katıyor. Oynanış özgürlüğü katıyor. Ya kılıcı kaldırdım, adam dodge attı belki. Dodge'dan sonra bırakmak istiyorum. Yani ya da NPC falan. Onu yapamıyorduk Dark Souls 3'te. Büyüleri dodge'lamak çok kolaydı. Umarım burada bekletebiliriz. Yani bekletilebilecek gibi duruyor zaten ama neden öyle düşünüyorum? Çünkü biraz yanlış bir mekanik. Tabii düşündüğüm çıkmayabilir. Bakın büyüyü hazırladı. Şu işaret gittikten sonra bakın biraz elinde tutuyor. Sonra bırakıyor gibi hissettirdi bana. Eğer böyleyse çok güzel olacak. Büyü kullanmak, yani büyü kullanmıyordum. Bana bayağı hantal geliyordu. Böyle olursa muhtemelen büyüyle de aram çok yakın olacak.
And they will die.
O gördüğümüz Firekeeper temasına çok benziyor. Dark Souls 3'te kullanılan siyah giyinen böyle gizemli. Ama Firekeeper 3, yani Dark Souls 3'te Firekeeper tabii öyle gizemli değil ama Dark Souls 1'de falan, neyse onları geç şimdi. Mekanlar çok güzel. Yani zaten atla dolaşıyoruz. Ya bir kere insan kalabalığı yok ya. Diğer oyunlardaki gibi örnek vermek istemiyorum. Herhangi bir oyunu kötülemek veya şey yapmak istemiyorum ama hani olur, bir sürü NPC olur, gereksiz insan olur, etrafta orada hiç alakası olmayan dünyayla hem kalabalık yapıyorlar hem şeyi bozuyorlar. Yok gereksiz yan görevler veriyorlar. Burada bu oyunda Elden Ring'de inanıyorum ki her bulunan karakterin yan görevi dahi olsa, senden bir şey de olsa istese çok dolu olacak ve Gerçekten hani yapmak isteyeceğiz. Yaparken de çok eğleneceğimiz görevler olacak. Yani tam yine görev gibi değil. Dark Souls'ta da görevler nasıldı? Hani konuşuyordunuz, anladığınızı yapıyordunuz. O şekilde ilerliyordu aranızdaki ilişki NPC ile. Hani görevi hani aldım, şurada görev, şurada şey, bunlar olmayacak tabii muhtemelen gene. Ama da şey yani ah, neyse. Bakın bu kısım belirli yüksek yerlere çıkmak için kullanılan rampalar gibi olacak. Buraya geldiğimizde atımız düz duvara böyle sıçrayacak.
In an
Attan anında fırlayıp böyle zıplama saldırısı yapabiliyoruz. Ki bu çok güzel bir özellik ve buradan sonra bakın bu Dark Souls 3'ten yine çok tanıdık. Neydi? Covenant'ın ismi neydi ya? Abyss yok. Neyse bu Kurt Covenant'ından aldığımız bir kılıç vardı. Curved Wolf Sword muydu? Adını da hatırlayamıyorum. Bayağıdır şey yapmayınca. O hareketin aynısını yapıyor. Vurup vur kaç yapıyor. Bu hareket çok aşina ama sol elde ya da sol elde mi emin değilim. Bir alev çıkıyor. Herhalde burada büyü yapmaya hazırlanıyor. Pyro büyüsü. Bilmiyorum. Oyun hakkında çok fazla şey göstermediler zaten. Buna inanıyorum. Gerekli şey yani bizi hype, kesinlikle hype'lamayı başardılar. Kamp yapmış. Ya bu görsel mi? Aa yo, bir dakika, burada çadır var. Kamp yapacağız. Yani görsel değilse kesinlikle kamp mekaniği gibi bir şey var. Ya umarım açlık susuzluk yoktur. Bunlar oyunu birazcık hızını bölebilen şeyler varsa da şey yapmazlar, abartmazlar yani. Karakterimiz 10 dakikada bir acıkmaz muhtemelen ki hiç zannetmiyorum. Oyun hayatta kalma hani açlıktan susuzluktan hayatta kal oyunu değil. Bu kamp birazcık o şey açık dünya hissiyatını güçlendirmek için yapılmıştır muhtemelen. Yani açlık susuzluk olmaz. Olmamalı kesinlikle bu oyunda. Uyku olabilir. Geceleri çünkü farklı olabilir. Geceleri güçlü olabilir. Gece takılmak için gerçi. Yok, bunlar çok şey şeyler. Bunları detaylarını bilmiyoruz. Sadece sallıyorum şu an. Fikir yürütmeye çalışıyorum ama ateş var. Ateşin başında belki can yenileme ya da bonfire, hani bonfire'ı kendimiz ya da belli noktalar restleme falan vardır. Bilemiyorum. Muhtemelen bunlar bonfire olacak. Çadır olacak, yanında şey olacak. Yani görsel değilse bu çadır, onun da bir işlevi olabilir ama bonfire'da reslenme olabilir. Bonfire arası ışınlanma olabilir. Çünkü açık dünya, yani açık dünyaya git gel git gel git gel insanı sıkabilir. O yüzden bonfire arası ışınlanma olabilir. Belirli yerlerde bonfire olabilir. Ya da belirli yer istediğimiz yere kendi bonfire'ımızı kendimiz yapabiliriz. Bunlar hakkında hiçbir bilgimiz yok. Ama en mantıklısı belirli yerlerde bonfire'ların olması gibi duruyor. Onun dışında bu ağaç geceleyin de parlıyor. Gündüz gece döngüsü var. Çünkü bu ağacın o ağaç gündüzdü, ağacın olduğu kısım. Şimdi ay var gece. Muhtemelen gündüz ve gece farklı, yani harita bambaşka olacak. Yani aynı haritada farklı yaratıklar veya farklı güçte yaratıklar olabilir.
Bu boss çok ilgimi çekti. Çok eğlenceli bir savaş dönecek bununla. Yani bunu gördüm ben bu boss'ta. Bu kısım bakın şey hissiyatı var. Oyun tek oyuncu mu olacak? Türkçe mi olacak? Bunlar belli değil. En azından ben bilmiyorum. Ama kesinlikle NPC'lerle co-op var. Bu beyaz fantomlar. Yani mesela NPC ile görev tamamladınız. Ne oluyordu? İlişkinizi arttırdınız. Onu savaşta, yani boss savaşına girmeden çağırabiliyorsunuz. Bunda elinizde bir taş var. Herhalde istediğiniz yere çağırabileceksiniz. Ya da istediğiniz yerde onu seçip ya da ayarlayıp bilmiyorum. Umarım çok oyunculu co-op da vardır diğer arkadaşlarımızla oynayabileceğimiz şekilde. Yoksa da bir şey olmaz ama benim çok sevdiğim bir özellik bu Souls-like oyunlarında co-op. Umarım olur. Türkçe kısmı Türkçe olmayabilir. Türkçe olmazsa o kadar önemli değil. Olursa çok güzel olur. Gerçekten istiyorum. Hikayenin içine dalıp hikayeye kafa atmak istiyorum. Neyse. Çok abartmayalım. Fantomları çağırdı. İki fantom çağırdı. Üç kişi savaşıyorlar. Okları geliştirmiş olabilirler. Ok Dark Souls 3'te biliyorsunuz oklar pek kullanışlı değil. Burada oka efekt eklemişler. Alevli ok atıyorsanız başı yanıyor. Gene düşmanların poise'u olacak sanırım. Bizim ve düşmanların bir dengesi olacak. Dengeyi bozup ateş edebileceğiz. Ok bayağı etkili bir şekilde denge bozduğunu söyleyebilirim. Ejderha Sit'e benziyor bu. Dört kanatlı bir ejderha gibi. Ama Sit değil tabii. Bir dakika, şurada bir şey kaçırdık mı? Bu ejderha muhtemelen boss'tur. Ve elinde Dark Souls 3'teki bu Soul of Cinder'ın kullandığı kılıç var. Yani şey var. Büyücüye formuna geçtiğinde yani çok benziyor. O mu değil mi bilmiyorum ama muhtemelen onu da kullanabileceğiz. Eğer yani sadece büyü asası şeklinde de olabilir. Tip tip değişiyor da olabilir. Emin değilim. Ama bu boss'sa ki açık dünyada boss'a denk geldik. Atımızı da kullanabiliyoruz hala. Attan zorla indirmiyor. Gene ağacın olduğu bölgedeyiz. Herhalde bu ağaç dünyanın her tarafından görülüyor ya da sadece buralardan kesitler var. Burada ejderhanın yıldırım büyüsü yaptığını görebiliyoruz. Yani eline yıldırım çekiyor. At ile savaşabiliyoruz. Havada zıplayabiliyoruz. Bakın yerden sektik, havada sekti. Şurada büyü çıktı. Sanki zemin varmış gibi davrandı at. Çok enfes duruyor. At ile boss savaşı. At tepesinde boss savaşı yapacağız. Boss savaşı ya.
For how else is a champion or a lord
Ya bu çok güzel duruyor. Görsel olarak mükemmel duruyor şu kurt. Bunun boss olduğunu düşünmemiştim ama bu da boss'muş sanırım.
to be born?
Ya da yani.
Well,
Ah, ya keşke grafikleri çok daha iyi olsaydı.
lowly playing as a
Yapacak bir şey yok. Önemli değil. Grafik için oynamıyoruz. Tabii iyi olsa hani sıkıntımız olmazdı. Şu anki de yeterli görünüyor. Ya en önemli şey Souls-like oyunlarda zaten oynanış, sonra hikayeydi. Sonra grafikti ya da o grafik hikaye değişebilir. Neyse, her türlü ilk sırada oynanış vardı.
I command thee.
Evet, şövalyeler duman. Sıkılmadın değil mi? He. Tamam, seninle oynayacağım. Videoyu bitireceğim. Bitiyor zaten. Burada ikili kılıç kullanıyor. Çok önemli bir detay değil. Dark Souls 3'ten çok fazla şey var. Yani direkt sanki Dark Souls 3, hani Dark Souls 4 gibi. Ama değil tabii ki. Yepyeni bir oyun. Dark Souls'dan, hani Dark Souls serisinden bir şeyler olması kötü mü? Tabii ki değil. Zaten çok sevdiğimiz bir oyun. Şu Anor Londo'yu bayağı bir andırıyor. Şu mekan, şu mekan, arka, <laughs> şu mekanı alıp o oyun içinden direkt masaüstü arka plan yapacaksın canlı bir şekilde. Telefonuna da koyacaksın. Çok güzel duruyor. Gizlilik varmış gibi. Bakın, karakterimiz eğiliyor düşmanların arkasından yavaş yavaş ve vuruş atıyor. Ve duymadılar, fark etmediler dibine girene kadar. Gizlilik Sekiro'daki kadar olmasa da daha fazla olabilir Dark Souls 3'ten gibi duruyor. Şu arbaletler direkt Dark Souls 3'ten çıkmış zaten. Ama şu da yani biraz Dark Souls şeyine benziyor ama ya çok iyi ya. Bakın bu zaten direkt Soul Stream. Neredeyse yani daha Dark Soul Stream gibi duruyor renk açısından ama bu savaşı. Ben şurada bazı insanların çok sevdiği şu ikili pençeyi görebilirsiniz. Kullan Dark Souls 3'ten. Yani ben çok kullanmıyordum ama seveni var. Bu ne? Bu Covenant olabilir. Başka bir şey olabilir. Bunlar Covenant olabilir gibi geldi bana. NPC'ler olabilir. Yine Covenant mantığı olur mu? Olur. Covenant'lar da eğlenceli şeylerdi. Red Phantom görmedik hiç. PvP olmayabilir o yüzden. Beyaz Phantom gördük. Sarı, yani diğer renkleri görmedik. Sadece beyaz olabilir. Belli değil. Ama beyaz Phantom var. NPC'leri savaşa yardıma çağırabiliyoruz. Online var mı bilmiyoruz. Kalkan mızrak güzel bir kombinasyon. Umarım bunu daha iyi yapmışlardır. Çünkü Dark Souls 3'te çok kullanışlı değil. Biliyorsunuz böyle delici silahlarda Thrusting Sword ve Spear'lar, kalkan varsa elinizde kalkanı önünüzde tutarken kalkanın üstünden vuruş yapabiliyorsunuz. Bilmeyeniniz varsa da şimdi öğrenmiş oldu. Ama çok etkili değildi. Ya hem ya korunuyorsunuz, tamam, önden gelen saldırıyı engelliyor ama O şekilde yediğiniz hasar hem çok fazla stamina götürüyor, hem çok fazla denge bozuyor, hem yavaş bir saldırı, ya çok yavaş değil ama ki hareketinizi kısıtlayan bir saldırı tipiydi. Umarım daha güzel olmuştur.
Brandish the Elden
Yani ortalık yıkılıyor.
Ring
Ya o şuraya bak, her yer patlamış. Görsel bir şölen olacak bu savaşlarında her zaman gibi. Claymore kullanıyor gibi geldi bana <laughs> karakter. Ama karakterimiz bakın bayağı bir esneklik kazanmış. Yani zıplayıp hoplayıp duruyor. At zaten havada sekiyor. Şu ağaç her yerde. Harita sanırım merkezinde bu ağaç. Bilmiyorum. <laughs> Ya da sadece ağacın olduğu yerleri gösterdiler.
for all of us.
Çok güzel geliyor. <sighs> Ama tarih biraz yani neyse bekleriz ya. En azından tarih verdiler. 21 Ocak. Önümüzdeki 21 Ocak'ta gelmiş oluyor. Söyleyeceklerim bu kadardı. Yani <laughs>
Peggy 16.
6 ay. Bekle bakalım 6 ay. Oy, oy. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım siz de bekliyorsunuzdur bu oyunu. Gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin beğendiğiniz, beğenmediğiniz kısımlar neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tartışırız bu konu hakkında. 2 gün sonra da zaten finallerim komple bitiyor. Bir 20 günlük bir tatile gireceğim. Bol bol Twitch'te yayın da açmayı düşünüyorum. Tabii yayınlar her oyundan olduğu için sıkabilir. O yüzden yayınlara neyse boş verin ya aman. Ağzım şey oldu, dolanıyor. Çok heyecan yaptım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.